Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere sezon 17'de Royal Pass'a gelecek olan 1'den 100'e kadar olan bütün ödülleri, hepsini, kademe ödülleri olsun, 1'den 100 arası olan ödüller olsun, hepsini göstereceğim arkadaşlar. Anlamda efsane bomba bir video olacak arkadaşlar. Yani efsane setler var, silah desenleri var. Bugün siz onların hepsini sizlere göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar like'ları bir yapıştıralım. Efsane bir like bekliyorum sizlerden. Lütfen izleyen herkes like atıp bu sezon hakkındaki fikirlerinizi lütfen yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup paylaşırsanız da çok sevinirim. Arkadaşlar bunları yapmak ücretsiz. Yani bunları yaparak bana destek olabilirsiniz. Fazla uzatmak istemiyorum. Hadi hemen videoya başlayalım. Evet, videoya başladık arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle böyle bir başlangıcımız var. Bu arada sezon 17'nin görmüş olduğunuz gibi logosu bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bunları Mad Tamizha isimli YouTube kanalından alıyorum. Kendisinin haberi var, zaten iznimi aldım. Açıklama kısmında da Mad Tamizha'nın YouTube kanalını bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz maske sezon 17 Royal Pass'ta gelmeyecek. Bunun Royal Pass'ta bir ilgisi yok. Bu kademe ödülü, bunun yanındaki AVM deseni ve hemen bir altındaki de as paraşütü arkadaşlar. Bunlar sezon 17'nin kademe ödülleri yani. Bunların Royal Pass'ta bir ilgisi yok. Şimdiden söyleyebiliyorum. Bu da görmüş olduğunuz gibi AVM deseni arkadaşlar. Sezon 17'de kademe ödüllerinde gelecek olan AVM deseni. Da sezon 17 as paraşütü arkadaşlar. Lütfen fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şu like'lara abone olun arkadaşlar. Sizler için araştırıyorum, buluyorum ve evet, sezon 17'nin şu an trailerını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani sezon 17 böyle her sezonun başlangıcında o gösterilecek olan videoyu görüyorsunuz şu anda. Bunlar görmüş olduğunuz gibi sezon 17 Royal Pass'ındaki kıyafetler arkadaşlar. Şimdi zaten daha detaylı göreceksiniz. Şöyle izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Aslında çok güzel bir trailer'ı da var arkadaşlar. Yani ben gayet beğendim ki sezon 17'de güzel bence. Evet arkadaşlar geldik. Görmüş olduğunuz gibi Royal Pass'ı görüyorsunuz. Burada size hepsini göstereceğim. Çok detaylı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi adamımızda böyle Faceless Clone Set isimli bir set var arkadaşlar. Elinde de Uzi deseni var. O set olmak üzere o kıyafette bu Uzi deseni de oyuna geliyor arkadaşlar. Royal Pass'ımızda mevcut, onu sizlere söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi efsane bir Uzi desenimiz var. Yani çok abartmaya gerek yok ama bence çok şey bir desen değil, gayet kullanılabilir bir desen. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir maskemiz var arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz şu an karakterin suratında olan maskeyi.
Devam ediyoruz hemen şöyle Royal Pass'ta olan diğer ürünlere bakarken böyle bir anahtarlığımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz çantaya takılan anahtarlık arkadaşlar bu. Royal Pass görev kartı falan, bunları zaten geçiyoruz. Onlar önemli değil. Burada sezon 17'nin yeni avatarı var arkadaşlar. Hemen şöyle onları da geçiyor ve geldik emojiye arkadaşlar. 20 levelde gözüküyor bu. Shoulder Dance isimli arkadaşlar bir emojimiz var. Şöyle omuzlarını sallıyor. Yani biraz tuhaf bir dans var. Yani ilginç. Böyle bir kask desenimiz de var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mavi sarı temalı bir kask deseni. Yani fena değil diyoruz. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada yine UC'ler var ve burada dans var arkadaşlar. Party King diye, yani parti emojisi. Partide kopuyor abi. Partide de böyle oynamazsın. Rezil köpek. Puh sana. Abi saçma sapan şeyler yani. Anlamadım ki. Bak hareketlere baksana. Kardeşim partide sen öyle mi oynuyorsun? Hiç utanman da mı yok? Onu oynuyorsun, hiç yüzün kızarmıyor mu yani? Rezil insansın sen. Neyse fazla şey yapmak istemiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar Royal Pass'ımıza göstermeye. Burada bir paraşüt desenimiz var. Yani ucundan belki bir tık gideri var. Ama çok hoş değil yani açıkçası paraşüt. Güzel ama çok da hoş değil yani. Daha iyisi de olabilirmiş. Burada da bir bomba desenimiz var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve bu sezonun teması böyle siyah ve sarı gibi sanki. Bana öyle geldi yani arkadaşlar. Bomba desenimiz de bu şekildeydi. Hemen şöyle devam ediyoruz. Burada uçak desenimiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten ona şöyle kaydıra kaydıra geldi. Görmüş olduğunuz gibi yine sarı, siyah ve maviden oluşan bir uçak desenimiz var arkadaşlar. Yani uçak deseni bence güzel. Fena değil arkadaşlar. Ben beğendim yani. Gideri var yine. Gayet hoş. Hemen şöyle devam ediyoruz. Burada her zamanki ödüller var. Vektör deseni var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı mavi, sarı ve siyahtan oluşan bir temamız var. Yani yine ona benzer bir şeyimiz var arkadaşlar. Vektör desenimiz. Burada orak var arkadaşlar. Bunun pek bir önemi yok ama orak bile fena değil yani. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kaydırıp kaydırıp geçiyoruz. Burada sezon 17 çerçevesi var görmüş olduğunuz gibi ve 60 levelde verilecek olan sete bakar mısınız? Arkadaşlar adam kafayı yer ya. Ya bu Royal Pass'ı biz nasıl almayalım şimdi ya? Bu Royal Pass alınmaz mı? Şu sete bakar mısınız arkadaşlar? Ve üstelik 60 levelde alacaksınız. Çok güzel bir destansı set veriliyor. 60 levelde gözüküyor. Yani 60'ta mı verilir bilmiyorum ama 60 levelde gözüküyor ve efsane ötesi bir set. Lütfen fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Abi muazzam yani. Şu setin güzelliğine bakar mısınız ya?
Yani bu zamana kadarki verilen setlerin en iyileri arasına girebilir. Yani Royal Pass'ta verilen setlerin arasına girebilir en iyi. Kafasında görüyorsunuz parlıyor abi, çok hoş bir set bence. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Buraya kadar videoyu izleyenler varsa da onlar yoruma lütfen sezon 17 yazmayı unutmasınlar. Bu özel kodumuz. Ben de sizin buraya kadar izlediğinizi anlayacağım arkadaşlar. Yorumlara sezon 17 yazarsanız sevinirim. Ve çantayı görüyorsunuz şu an arkadaşlar. Çanta desenimiz de bu şekilde bir tık sade durmuş ama kötü değil kesinlikle. Gideri var bunun da. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle burada Guardian Armor avatarı var. Avatarlar bizim işimize yaramaz. Boş. Burada da Guardian Armor setin emojisi var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Manyak bir şey ya. Yani böyle bir video bulamazsınız arkadaşlar başka bir yerde. Lütfen şu like'ları atalım. Abone değilsek abone olalım. Ve videomuzu paylaşalım. Arkadaşlar destekleriniz çok önemli yani. Desteklerinizi bekliyorum ve bak hopluyor zıplıyor. Sağ aparkat sol aparkat derken bir tane kroşe koyuyor ve emoji burada sonlanıyor arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Kaydırıyoruz. Kaydır. Kaydır kral. Kaydır, yoksa ben kaydıracağım. Guardian Armor M400 pardon M16A4 deseni var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu zaten ben sizlere bir önceki Royal Pass sezon 17 videomda göstermiştim. Geleceğini söylemiştim. Ve bu geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Devam ediyoruz. Şöyle hemen burada her zamanki şeylerden var ve 100 level kıyafetini görüyorsunuz arkadaşlar. Sezon 17 Royal Pass'ta alabileceğiniz 100 level kıyafeti bu şekilde. Yine sarı bir teması var arkadaşlar. Yani kötü değil ama sanki 60 leveldeki set daha güzelmiş gibime geldi. Hani o parlıyordu marlıyordu, değişik şeyleri vardı. Yani gözüme daha cazip geldi. Bu sanki 60 leveldeki daha güzel gibiydi arkadaşlar. Haksız mıyım? Bu kesinlikle kötü değil ama 60 leveldeki set gözüme bir daha cazip geldi açıkçası yani. Görmüş olduğunuz gibi böyle de bir videosu var destansı setimizin. Yani dediğim gibi arkadaşlar kötü değil tabii ki ama 60 leveldeki benim gözlerime daha cazip. Galiba 60 levelde iki tane seçenek sunacak bize. Böyle bir set de varmış galiba. Yanlış tahmin etmiyorsam, yanlış tahmin ediyor olabilirim ama böyle bir set de gelecek galiba. Şu an görüyorsunuz zaten, yani 60 levelde iki tane set seçeneği olabilir veya iki tane set de olabilir, hani peş peşe. Böyle bir setimiz de var görmüş olduğunuz gibi. Şu an ekranlarda görüyorsunuz yine bir sarı çizgiler var, siyah çizgiler var görüyorsunuz. Bu da zaten az önce 60 levelde sizlere gösterdiğim destansı setin burada daha güzel bir gösterilmiş hali. Şu an daha boş bir ekranda gösteriyoruz zaten sizlere. Yani bence bu 100 level kıyafetinden daha güzel. Çünkü parlıyor falan, artı basılmış gibi elbise. Yani Ne bileyim Metin 2'de Sprite'de olur ya, böyle artı basılınca elbise elbise parlıyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu da onun gibi bir şey olmuş. Çok güzel bence. Görüyorsunuz arkadaşlar. Fazla uzun tutmayacağım. Bunu da hemen geçeceğim. Ama dediğim gibi 60 level bir tık daha önde gibi sanki. Ama emin değilim. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazın. Evet, burada kask desenini görüyorsunuz arkadaşlar. 1 level halini görüyorsunuz. Şu an 2 level halini de şu an itibariyle görüyorsunuz. Bu da 3 level hali arkadaşlar. Burada çanta desenimiz var. Görmüş olduğunuz gibi bunları size özel bir şekilde tek tek yine gösteriyoruz. Daha net bir şekilde arkadaşlar. Bunu da sezon 17'de bir redeem kod ile alabileceğimizi söylüyorlar. Ama emin değilim. Böyle de bir set var arkadaşlar. Bunu da sizlere göstermeden geçmiyorum ve devam ediyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir UAZ desenimiz daha var. Çünkü bu da gayet güzel bir desen bence. Bunu da redeem kod ile alabileceğimizi söylüyorlar ama yine kesin değil. Bonus kısmında alabileceğiniz ödülleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da görmüş olduğunuz gibi daha net görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sezon 17'de UC yatırdığınızda bonus kısmındaki alabileceğiniz set böyle bir setimiz var. Ki bu bile güzel bence, ben beğendim. Bu şekilde de bir mini deseni var arkadaşlar. Sezon 17'nin RP'de kutusunda çıkacak olan şeylere geldik arkadaşlar. Bunlar da sezon 17'de Royal Pass kutusu oluyor biliyorsunuz. Fullediğinizde aldığınız kutulardan, onlardan çıkacak olan itemler de bunlar arkadaşlar. Eşyalar da bunlar. Görüyorsunuz zaten. Bunlar da sezon 4'ün Royal Pass'ında olan eşyalar arkadaşlar. Onları size söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi kaba ayı kostümü falan var. İsmini tam hatırlamıyorum ama öyle bir şeydi. Ama sezon 4'te vardı bunlar arkadaşlar. Şimdi burada sezon 17'de RP kutusuna falan da koymuşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuza like atmayı ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni desteklemiş olursunuz ve daha çok video gelmesini sağlarsınız arkadaşlar. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Paylaşırsanız da sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.